Merhabalar, Akıl Ermeyince kitabımız. Yeni doğan bir bebek saatlerle, günlerle, haftalarla büyür. Bir çocuğun ölümü ise bir dakika bile büyümez. Ne kuralları koyan beyaz kraliçeydim, ne de kurallara uymayı reddeden Alice'tim. Açıklanamaz bir trajediye kurban gitmiş, sıradan bir evladın yasını tutan sıradan bir anneydim yalnızca. on altı yıl yirmi iki gün boyunca tanıdım Nikolay'ı. Çok daha uzun süre sevdim onu. O bebekken bir hastanede çalışıyorum. sekiz saati geçen üç günleri boyunca bir buramdan bir damla bile içmeyi reddederdi. Sonra ben işten dönünce tüm gece boyunca meme emerdi. Ölçüsüz bir yiğitliğe varmaya kararlı altı haftalık bir bebek ya da on altılık bir delikanlı. Keçileri kaçırmamıştım. Hep yaptığımı yapıyordum. Yalnızca hikayeler yazıyordum. Bu hikayede çocuk Nikolay, gerçek adı bu değildi. Yalnızca kendine verdiği onca isimden biriydi. Ve anneciğiyle uzay zamanda, yeri olmayan bir mekanda buluşuyorlardı. Tanrıların ya da doğruların dünyası değildi burası. Düşlediğim bir dünyada değildi. Benim düşüncelerim bile aleladeydi. Gerçeklikle kuşatılmışlardı. Kelimelerin, yalnızca kelimelerin inşa ettiği bir dünyaydı bu. Görüntü yoktu, ses yoktu hiç. Ona ne sorarsam sorayım, onun için ben cevaplamak zorundaydım. O soruları sorduğumuz dünya sınırlıydı. Kelimelerimiz sınırlı olmasa bile zaten insan anneyle gerçekten arkadaş olamazdı. Büyümenin doğasında anneyle saklambaç oynamayı becerebilmek vardı. İnsanlar kaderin dalga kıran gibi gelip gittiğini filan söyler. Ama ben dalga kıran değilim. Bir tekne değilim. Kayalık bir kıyıda dayanıklılığı imtihan edilen bir heykel değilim. Ben bir anneyim. Evet, on altı yaşındaki oğlu intihar eden yazar bir annenin kendi içinde oğlu ile konuşması, ona olan özlemi, hataları, yaptıkları, yapmadıkları, o aradaki e, kuşak çatışması, ona olan özlemi, keşkeleri ve acısı var. Oğlunun gözünden ise bazen annesini teselli etme çabası, bazen umursamazlığı ya da onun için önemli olan şeylerin anne tarafından görülmediği ya da annenin önemli deyip diretip oğluna dayattığı diyaloglar var. Şimdi kitabın konusuna bakıp da öyle çok e, kasvetli gelmesin size. E, yani çok havadan sudan ufuk açıcı sohbetler de var. Bir kere Nikolay çok özellikli bir çocuk. Yani örgü örmekten tutun da işte aşçılığa, kek yapmaya, şiir yazmaya, müziğe, yani birçok özelliği var. Yani hal böyle olunca bunlar hakkında da tabii annesiyle sohbetleri var. Dediğim gibi bu sohbetlerde çok ufuk açıcı oluyor, çok eğlendirici oluyor. Şimdi birkaç alıntıya daha bakalım bu diyaloglara dair, nasıl bir şey okuyacağınıza dair. Asla, daima, ebediyen, bir günü diğerine, bir anı başka ana işleyen kelimeler. Zaman yanar dönerdir. Asla ya da daima ya da ebediyen demek çocukça bir yol. Yargılayıcı olan her şeye karşıyım. Sıfatlarda ön yargılı kelimeler. Mutlu, üzgün, uzun, kısa, canlı, ölü, genç, yaşlı. En basit sıfatlar bile yargıda bulunmaya hak iddia ediyorlar. Kıyas ve üstünlük belirten kötüleyici hallerinden bahsetmiyorum bile. Hayal gücü gerçekle uçan bir uçurtmadır. Gerçeğe tutulan ipleri kesersen hayal gücü dayanamaz asla.
Kusursuzdan daha usta bir sıfat var mı? Kusursuz kıyasa gelmiyor. En zarfını kullanmaya gerek kalmıyor. Kendini kandırma ile irade gücünün arasındaki çizgi çoğu zaman bulanıktır. İrade gücüyle küstahlık arasındaki çizgi de bulanıktır. İradeye biraz güç ver, kör olur. Güç sahibi insanların ayak parmaklarını göremeyecek şekilde kendileriyle dolup taşmaları gibi. Görmek sezgiyle olur, bakmak gibi zaman almaz. Bir kitap milyonlarca öze nasıl yardım edebilir ki her öz farklıyken birbirinden? Herkesin kendine ait bir nüshası olmak zorunda. Yani her birinde ithaf olmalı diğer tüm özlerden farklı özüme. Biz topacız. Korku döndürüyor bizi. Umut döndürüyor bizi. Korku ve umut aynı şey demek ki. Umut bir topaçtır ve korku döndürür onu. Ya da korku bir topaçtır. Umut onu döndürür. Bizi yaşamda tutan şey ne? Korku mu, umut mu? Anlamı olan her şeyin ağırlığı da var. Taşıyamayacağı bir şeyle yüklüyse açılabilir mi bir gemi? Yaşıtın ve arkadaşın olsaydım seninle birlikte uyanık ve diri olurdum. Ve gerçekten çok isterdim arkadaş olmamızı. Seni çok seviyorum ama yalnızca bir anne olarak sevebiliyorum. Bazen bir anne baş düşman oluyor. Çünkü en iyi arkadaş olamıyor. Rüyalar günlerin ön sözü, dünlerin son sözüdür. Bocalayan zihinlerimiz yazar onları. Şimdi rüya demişken Nikolay da rüya günlüğü tutuyordu. Çok orijinal bir fikir bence. Yani hani biriktirip biz de bir aylık bir psikiyatri seansı yapıp şöyle bir içimize baktırabiliriz belki. Evet, kısacık yüz yirmi sekiz sayfalık bir romandı. Güzeldi bence. Ya başta da söyledim, o intihar eden çocuk ve anne dramı içiniz öyle çok fazla kıymıyor. Ee, ve dediğim gibi çok fazla düşündüren, beyin fırtınası yaptıran ya da gülümseten kısımları var. Hatta bolca kelime oyunu var, bolca atışıyor anaoğul birbirleriyle. Yani işte Nikolay şiir yazıyor, anne de yazar olunca yani işte bu diyaloglarında işin o hem yaratıcılık kısmı hem de teknik kısmı ile ilgili tüyolar vardı. Ya öyle başı sonu belli olan, ne bileyim mekanı zamanı belli olan, işte karakteri bolca olan bir kitap olmasa da yani güzel de okunasıydı bence. Ya hani kendimce bir puan vereceksem yedi yedi buçuk arası bir puanı var. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.